Herkese merhabalar. Gratis'ten geldim şimdi. Bazı eksiklerim vardı. Onları aldım. Sizinle paylaşmak istedim. Alışverişimi. Evet, şimdi başlıyorum. Şöyle her zaman kullandığım yüz temizliğinde vazgeçilmezim şelale gül suyu aldım. Kaçıncı şişem olduğunu hatırlamıyorum bile. Çok güzel, tavsiye ederim. Ve şöyle Nivea'nın toniğini aldım. Normal ve karma ciltler için olanını kullanıyorum ben. Bunu 15'e aldım. Bunun fiyatını söylemeyi unuttum. Pardon. Bu da 8,5 filandı. Ve yine aynı şekilde Nivea'nın yüz temizleme sütünü aldım. Ben devamlı kullanıyorum. 200 milimlik bir ürün. Bu da aynı. Bunu da 15'e aldım. Ve yine Gratis'ten Garnier'in üçü bir arada saf ve temiz. Bir temizleme, 2 pigment ve 3 maske diyor. Ben çok memnunum bundan. Devamlı kullanıyorum zaten bunu. Da yenilenmiş galiba. Bunu da deneyeceğim. Bunu da 8,90 filandı. Yanılmıyorsam. Ve şöyle bir çantama atmalık el kremi aldım Hobby'nin. Bu da 2 TL filandı. Ve şöyle Dubam standından çok beğendiğim bir farı vardı. Onu aldım. Hemen swatchlayayım size. Görüntü kalitem fazla iyi değil. Kusura bakmayın. Çok güzel. Sedefli bir far. Bunu da 18 TL'ye aldım. Ve son olarak şöyle bir yine Gratis'ten kirpik kıvırıcı aldım. Kirpik kıvırıcımın ucu kırılmıştı. Tekrar böyle bir kirpik kıvırıcısı aldım Gratis'ten. Bunun fiyatı yanılmıyorsam 10 TL civarıydı. Ya 10.90 yanlış olmasın ya da 10 TL civarıydı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun.